Şöyle evet yan yana durun bakalım. Muhammed. Biraz önce Melisa'ya da söyledim. Duygusal anlar yaşadı. Nikaha bir adım daha yaklaştınız. Kına demek artık yarıladınız demektir. Sen burada kimler olsun ve bu işe rıza göstersin, yanınızda, arkanızda olduklarını hissettirsinler isterdin?
Ben burada Seda abla özellikle sizden Allah bin kere razı olsun.
Hepimizden inşallah.
Ee, bana sahip çıktınız. Bana bir anne oldunuz, kol kanat gerdiniz.
Her zaman.
Ben burada annem olmasını isterdim, ablam olmasını isterdim.
Evet, ben de isterdim.
Yani çok isterdim.
Niye burada değiller?
Çünkü istemedikleri için.
Bir seslen annene bakalım, bir konuş annenle. Bir de seni ablan büyütmüş. Ablanla bir konuş.
Abla bu zamana kadar ne yaptıysam, ne hata yaptıysam sizden binlerce özür dilerim. Yani ben e, evlendim mutlu olacağım. Yani sizden sadece bir sahip çıkmanızı istiyorum. Yani bir e, yuva kurmak istiyorum ben. Artık yani bir yirmi beş yaşına geldim. Artık evleneyim, bir yuvamı kurayım. Yani siz de bana destek olun, siz de bana arkamda durun ki yani sizin desteğinizle ben yuva kurmak istiyorum. Ne kadar hatam oldu bilmiyorum ama çok özür dilerim sizden. Sadece bir sevgi istiyorum, saygı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum sizden.
İnşallah kınadan sonra e, tavırları değişir. Ama artık siz el ele verdiniz mi kimse sizi yıkamaz. Öyle değil mi? Peki şimdi Melisa ve Muhammed nasıl bir süreçten geçtiler? Önce izleyelim. Duygulandım ben ya. İzleyelim.
Biz Muhammed'le evlenmek istiyoruz ama Muhammed'in ailesi izin vermiyor.
Evet.
Niye? Neden?
Annesi ve ablası benim Muhammed'e layık bir eş olacağımı düşünmüyorlar.
Neden?
Yakıştırmıyor.
Yakıştırmıyor.
Evet.
Niye biz yakıştırdık?
Bir iş yapabileceğimi, bir iş yapabileceğimi, bir yemek yapıp onun önüne koyabileceğimi düşünmüyorlar.
İşte görün ne güzel duruyorlar.
Muhammed ve Melisa evlenmelerine onay vermeyen Muhammed'in ailesini ikna edebilmek için mücadeleye başladılar. Muhammed'in ailesi ikna olmamaya kararlıydı.
Muhammed'in annesi ve ablası konuştu.
Hiçbir şey yapmadı ya. Bir kap yemek yapmadı. Bir kap yemek yapsaydı bakardık yani. İçtiği bardağı bile kaldırmadı yani, biz görmedik.
Annemin evinde kaldı. Ee, hiçbir şeye yardım etmedi. Yediği içtiği bardağı bile kaldırıp yerine koymadı. Bu şekilde olduğu zaman bizim de gönlümüz razı olmadı. O kız bizim ailemize yani e, gelenek ve göreneklerimize uygun değil. Bu yüzden de isteyemiyoruz.
Melisa ve Muhammed'in iddiasına göre kendi ailesi bile Melisa'yı istemiyordu. Hatta onu evden atmışlardı.
Senin ailen seni niye istemiyor bebeğim?
Muhammed'le birlikte olduğum için.
Benle birlikte olduğun için değil.
Neden?
Sen evde, evde huzursuz çıkardığın için.
Yarın doğruları anlatırlar, kalırsınız öyle.
Ben burada dedim kalmak istemiyorum. Tamam kalmayın. Akşamları bir ziyarete gelirim Melisa'yı görmek için dedim. Bari dedim Melisa kalsın, öz kızın dedim. Valizini ver. Ver, ver.
Baba beni niye attınız evden?
Ben sana bir şey mi dedim ha? Gidin evlenin dedim. Nik- nikahınızı kıyın dedim. Başka bir şey söyledim mi size ben?
Melisa'nın annesi Ebru Hanım konuş, konuş, konuş.
Ben kızımı hiçbir zaman evimden kovmadım ama Melisa, Muhammed gecenin saat ikisinde beni onlar kovdular. Ben sokakta kaldım.
Muhammed'in babası stüdyoya geldi. İddialar havada uçuştu.
Hiç işte tanımadığı adam tanıştırdım. Oğlum dedim bu dedim. Şi, şi, ne, çiçekçiye.
Evet.
Keşke tanıştırmasaydı.
Niye, ne yapmışlar?
Varmışlar selamun aleyküm selam.
Evet.
yüz lira verele.
Bunlar her yerden para mı dileniyor?
Her yerden, her yerden.
Ben cevap vermiyorum artık. Bu adam her seferinde bizi başka başka evlere götürüp bu ev benim, bu ev benim diye bizi kandırıp başka insanların evinde bizi kaldırıyordu. Ve o evde sırf kalabilmek için en son gittiğimiz evde bana hasta numarası yaptırttı.
Size soruyorum. Size soruyorum.
Ha, sor.
Bir gazinoda bir bayan yatar mı?
Gazinoda mı?
Bir çay ocağında pardon. Çay ocağında.
Çay ocağı.
Size soruyorum ya.
Sen kimsin benim namusuma laf ediyorsun? Kendi ailem beni evine kabul etmiyordu. Kadın sığınma evine gitmemek için, çünkü kadın sığınma evine gidersem eğer
Seni oraya mı kes?
Çıkamıyor.
Muhammed'le görüşemeyeceğim için, çıkamayacağım için orada yattım.
Çay ocağında yat.
İki gün yattım.
Ne var abi bunda, bir şey yok.
Hayır. Yanlış konuş.
Muhammed'in de arkadaşının yeriymiş ama.
Hayır, hayır, hayır.
Biliyor musun sen?
Hayır.
Biliyor musun? Gelip gördün mü benim oradaki halimi?
Hayır, hayır, hayır.
Ben orada bir tane kuru divanın üstünde yattım.
Sen yalan söylüyorsun.
Ben yalan söylüyorum, sen doğrusun.
Sen yalancısın, sahtekarsin.
Çık git buradan. Sensin sahtekar.
Muhammed'i dilendirip kendi pizza alıyormuş.
Sen ne kadar yalancı bir adamsın böyle ya. Dilendirip pizza aldırmak nedir ya? Dilendirip pizza aldırmak nasıl bir yalan?
Melisa.
Kayseri'de sen dilendirmedin mi?
Nerede dilendirdim?
Bir bayan dilenir mi?
Kendimi aç koymamak için, eşimi aç koymamak için dilenirim.
Senin iki aylık, üç aylık tanıdığın karına bilezik yapmayı biliyorsun da yirmi beş yaşında bak, yirmi beş yaşındayım, yirmi beş senelik oğlum şunu giyiyorum bak on lira, on lira.
Adam ol da, adam ol da, adam ol da ben de sana iki lira değil bilezik değil, yüz lira bilezik alayım ben sana.
on lira, on lira. He? Adam mı olayım? Adam mı olayım?
Oğlum.
Dün bir elli lira istedim. Yok dedi. Ondan sonra beş dakika sonra baktım ki.
on üç bin liraya bilezik aldım diyor.
He.
elli lirayı çıkarıp veremiyor.
Aşkım diyor, hayatım diyor, bileziğe bak diyor, kolunu çıkar şöyle.
Günlük elli yüz lira da para veriyorum.
Hmm.
He.
Geldim geleli ha.
Aynen.
Evet.
Geldim geleli.
He.
Nerede dükkan var? Hemen cips elli milyonu veriyorsunuz. iki tane cips alıyorsunuz.
Nerede? Nerede?
Yemekte. Akif nerede dedim de üstünden kilitledim ben aşağı yemeğe indim demedin mi? Sen dedin bunu.
Aa.
Aa!
Dün sen bana sordun, Akif nerede dedin, yemek yemeyecek dedim.
Ne, ne dedi?
Hatta senden para istedi de yemek söylemedi mi bu çocuk?
Kime?
Ay kendisine.
Ne zaman?
Aa! Niye kızım dedi altınımızı çaldı diye Melisa?
Sen çaldın.
Ben...
Ben biliyorum.
Aa! Biraz bak.
Biliyorum.
Düşme, nereden karın oluyor?
Muhammed'den önceki sevgilim ne oldu?
Ee? Ee? Muhammed'den önceki sevgilim mi?
Ayırdım değil mi? Yedin, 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 orayı burayı çaldım. Bunu da kanıtlayacağım.
Muhammed'den önceki se...
Bunu da yarın kanıtlayacağım.
Ya biraz konuş. Benim
Bir Akif'i yemedin sen. Her tarafı dolandırdın sen.
Akif'in neyini yedim ben?
Muhammed'in babası oğlundan vazgeçmesi için Melisa'ya çek bile teklif etti ancak Melisa kabul etmedi.
Oğlumu bırak, sana elli lira. Muhammed'i bırakıyorsun, imzayı atıyorsun. Ben Muhammed'den tanımıyorum diye herkesin önünde imza atıyorsun. Ben bu çeki sana veriyorum.
Sen kimsin bana çek teklif ediyorsun? Benim sevgim satılık mı da sen bana çek teklif
Kayseri, Kay, Kayseri.
Şöyle durun.
ediyorsun?
Ve Melisa yaptığı bir açıklamayla tartışmalara son noktayı koydu. Muhammed ve Melisa kınalarını yapmaya karar verdiler.
Ben artık beklemek istemiyorum. Yani bir an önce her şeyin yapılıp bitirmesini istiyorum.